Yapıyorum ya da havlama, köpeklere yazık olur. Ömrümüzü yedin, al bunu da ye. Çıkarıp göstersem dokuz milimetre. Pat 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 patla. C beş değil C dört bir bomba. Görmek istiyorum beni yolda. Geceler hiç renkli değil, karanlık odalarda. Pat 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 patla. C beş değil C dört bir bomba. Görmek istiyorum beni yolda. Geceler hiç renkli değil, karanlık odalarda. Taktım elimi, ilerledim yolda. Tabii ki her zaman AslanT yanımda. Öğrendim rapi cezadan, çok köpeğim var kendi paramdan. Bulamazsın beni elit mekanda. Bulabilir sadece group fight, bir de agalarla giderim oralara. Taktım elime, ilerledim yolda. Tabii ki her zaman AslanT yanımda. Öğrendim rapi cezadan, çok köpeğim var kendi paramdan. Sen avla, ben rap müzik yapıyorum. Ya da havlama, köpeklere yazık olur. Ömrümüzü yedin, al bunu da ye. Çıkarıp göstersem dokuz milimetre. Pa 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 patla. C beş değil C dört bir bomba. Görmek istiyorum beni yolda. Geceleri hiç renkli değil, karanlık odalarda. Taktım elime, ilerledim yolda. Tabii ki her zaman AslanT yanımda. Öğrendim rapi cezadan, çok köpeğim var kendi paramdan.